Simsiyah bir gecenin en kuytu köşesinde kopmuş bir kaldırım taşıyım şu saatlerde. Direnişe bayrağını alaboyamış, üstelik kendi kınından çektiği hançeriyle. Ay yüzünü gösterse de şafaksızlığın geceyi sırtladığı bugünde, damlayan tuzlu yalnızlığım cemredir yine de. Karası bol, alı yaldızlı yüreğimde. Saçlarım savruluyor üşüyen bakışlarımın önünde. Sözümden arta kalan isi bol kadersizliğimde. Ve ben koca bir yangını omuzluyorum. Yüreğim lal, imgeleri patlak bir şiir içinde. Suyu çekilmiş bir gölün balçıkla direnen haliyim şimdi. Rahmete çatlamış dudaklarımdan pençelemeye çalıştığım adınla dipsizliklerimde sarhoş bir dalgaya salıyorum kendimi. Kendime küfrün, sınırsızlığın işgalinde mülteci bir geminin son yolcusuyum. Rotam hazin tükenişlerin seyrinde bir alabora akşamı kefenlemekte. Çarkı kırık şu nefeslerimde. Teşekkür ederim.